Merhabalar. Bugün bir hastamızla burun muayenesi yapacağız birlikte ve neler istediğini dinleyeceğiz. Ona neler yapabileceğimizi anlatacağız. Sırayla ilerleyeceğiz. Daha sonra ameliyat sürecini de çekeceğiz. Ameliyattan sonrasını, iyileşirken her şeyini çekeceğiz. Ve böylece bir yıllık bir serüven olacak. Bunun için Hilal'den söz aldık. Bir yıl boyunca bize bu konuda destek olacak.
Tabii ki.
Geçmiş olsun, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Neyin var, ne şikayetin var?
Şimdi önden ve arkadan baktığım zaman daha çok aynalarda ve fotoğraflarda burnum daha yüzüme göre uzun ve kalın gözüküyor. Zaten cildim de kalın olduğu için yani burnuma, sadece burnuma baktığım zaman evet güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ama yüzümle bütünleştiği zaman çok aşırı beni kaba gösteriyormuş gibi hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ucu sanki ağzıma <laughs> düşecekmiş gibi hissediyorum bazen de.
Uzun, evet. Hı hı.
O yüzden beni çok rahatsız ediyor bu durum.
Rahatsız ediyor. Sevmiyorsun, burnunu sevmiyorsun.
Evet, sevmiyorum.
Ben öyle söylüyorum hastalara.
Evet, evet.
Şimdi gerçekten de burnun yüzüne göre oranladığımızda biraz uzun. Burada yaklaşabiliriz biraz. Biz yüzü oranlıyoruz. Yani alın mesafesi orta yüz ve alt yüz. Bu orta yüzünü burnun uzun olduğu için uzun gösteriyor. O yüzden yapacağımız ilk iş senin burnunda burnunu birazcık kısaltmak. Yani birazcık yukarıya doğru çekmek.
Hı hı.
Bunu yaparken burada çok küçük tatlı bir kemerim var. Onu da alacağız birlikte.
Hı hı.
Daha kibar, daha yüzüne yakışır bir burun yapacağız. Peki mesela burnun bittiğinde, iyileştiğinde, yani bir yıl sonra burnunun nasıl görünmesini istiyorsun?
Evet. Hı hı.
Yani daha doğal, daha yüzüme yakışan bir burun mu, yoksa böyle herkesin dönüp baktığı vay be nasıl bayağı estetik dedikleri böyle daha böyle iddialı bir burun mu istiyorsun?
Yani yok, çok estetikli bir görüntü olsun istemiyorum.
İstemiyorsun. Hı.
Doğal dursun ama tabii o incelik, hafif, evet, kalkık durmasını istiyorum açıkçası ama aşırı istemiyorum.
Biraz kibar olsun, hoş olsun. Evet. Evet. Bunu ben, evet, onu Hilal şöyle ben şey yapıyorum, tanımlıyorum. Mesela ilk bakışta belli olmayacak burun estetiği olduğu.
Hı hı. Evet.
Ama mesela biraz dikkatli baktığında, biraz da böyle alıcı gözle baktığında burun estetiği olduğunu anlayacaklar.
Hı hı. Tabii canım, o kadar.
O iddialı burunlarda şey olur mesela, böyle diyelim yeni bir mekana, yeni bir ortama girdiğinde sana bakanlar aa evet estetik der.
Hı hı.
Ama o bizim konuştuğumuz burun yani doğalla estetik arası olacak. Bir süre sen ne zaman geçirdikten sonra ya sen estetik mi oldun diye sorabilirler.
Hı hı.
Yani birazcık da belli olacak.
Hı hı.
Şimdi doğal burun deyince böyle erkek burnu gibi zannediyor herkes.
Tamam.
Değil.
Hı hı.
Tabii ki yüzünü oranlayacağız.
Değişiklik olacak.
Yani güzel bir kadın burnu yapacağız sana.
Evet evet.
Şimdi Hilal'in burnuna baktığımızda bizim için en önemli şey cildinin kalınlığı.
Güveniyorum size.
Evet.
Hilal'in cildi aslında çok kalın değil. Cildin kalın olduğunu şöyle anlıyoruz. Azıcık dönebilirsin. Çok azıcık dön Hilal. Cildin kalın olduğunu şuradan tutarak anlıyoruz. Mesela böyle baktığımızda şuradaki deri biraz böyle kalın kalın elimize geliyor. Zaten genelde esmer ciltler birazcık kalındır. Çok kalın değil. Hani 10 üzerinden baktığımızda bu cildin kalınlığına ben 7-8 derim. Yani orta kalınlıktan birazcık daha fazla. Ama burnu çok büyük olmadığı için bu bizi çok yormayacak. Çünkü burnunu böyle süper süper küçültmeyeceğiz. Zaten burnun orta, birazcık küçülteceğiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu cilt bizi yormayacak.
Hı hı.
Mesela şöyle düşün. Diyelim senin burnun kocaman olsaydı ve cildin böyle kalın olsaydı, o zaman ben sana diyecektim ki yani burnunu biraz küçültebiliriz, biraz büyük kalacak.
Hı hı.
Ama şimdi burnun zaten küçük olduğu için küçültmekte zorlanmayacağız. Yani gayet güzel şekillenecek.
Hı
En önemli şeyi biraz kısalacak. Ondan sonra bu kemerini alacağız. Tatlı bir kavisle getireceğiz burnunu.
hı.
Ve tabii ki biraz daha ince, yüzüne yakışır bir şekilde yapacağız.
Mesela buradaki delikleri çok fazla yukarıya kalkmayacak değil mi?
Hı.
Bazıları yani şöyle bazen böyle dışarıda görüyorum, çok delikleri havada kalmış oluyor.
Deliklerin görünmesini istemiyorsun. Hı.
O mesela o görüntü mesela çok.
Evet. Ya aslında orada şey var. Hastaların hep gözünden kaçırdığı bir şey var. Bu çok kritik bir soru oldu. Şimdi burnu kaldırmak deliklerin gözükmesi demek değildir.
Hı hı.
O sizin gördüğünüz, sizi rahatsız eden hastalardaki sıkıntı burnun kalkmasından ziyade kanatların yukarı çıkması.
Hmm.
Mesela şimdi senin burnun düşük değil mi? Böyle duruyor mesela.
Evet, evet.
Bana de ki burnun böyle dursun ama deliklerim gözüksün. Bunu yapabiliriz. Şöyle bunu da yaklaşalım anne.
Hı hı.
Azıcık yan dur Hilal. Eğer biz bu kanadı yukarıya doğru çekersek ameliyatta, hemen geliyorum. Canın yanmayacak.
Hı hı.
Şöyle düşün. Burnun aynen böyle duruyor ve biz kanadı böyle yukarıya doğru çekiyoruz. O zaman burun deliklerinin içi gözüküyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani o bizim elimizde olan bir şey. Burnunu kaldıracağız doğru.
Hı hı.
Ama kanadını böyle çok yukarı çekmeyeceğimiz için deliklerin içi gözükmeyecek.
Hmm. Tamam.
O seni rahatsız etmeyecek.
Ay süper. Bundan çok korkuyordum çünkü.
Hı hı.
Peki morluk, ödem vesaire onları ne kadar sürede?
Şimdi evet, onun da tabii avantajları, dezavantajları var.
Şimdi kalın da cildim.
Şöyle, biz artık o piezo ile yapıyoruz burun ameliyatlarını.
Hı hı.
O piezo tekniğinde kemikleri böyle kırmıyoruz. Eskisi gibi değil. O yüzden hastalar hiç morarmıyorlar. Ama sen zaten cildin biraz kalın ve esmer olduğun için zaten senin morarman mümkün değil.
Evet. Ay süper. <laughs>
Gözükmeyecek. Yani bu kalın cilt ve esmer cilt o alttaki kanı gizliyor.
Hı hı.
Sadece ilk 2 gün biraz göz altların şişer, tatlı.
Hı hı.
Böyle kamyon çarpmış gibi de olmazsın. Üçüncü, dördüncü gün bu gözündeki şişler yavaş yavaş yanaklarına inecek.
Hı hı.
Böyle aşağıya doğru gidecek. 3, 4, 5, 6, 7. Yani bir hafta sonra bütün yüzün gözü tamamen iyileşmiş olacak.
Tamam. Şimdi bende şu da var. Gözaltı ışık dolgusu yaptırmıştım.
Hı hı. O
Mesela bir şey olduğu zaman gözaltım şişiyor.
şişiyor orası.
Şimdi bu darbeden sonra daha da yani genelde hormon değişikliğinde.
Evet. Bir şey olduğu zaman ne zaman mesela? Enfeksiyon, sinüzit, çok uyuduğunda, tabii menstrual siklüste o olur.
Evet.
Bizim ameliyatımızda öyle bir şey olmayacak.
Ay süper.
Yani onunla alakası yok. O dolgunun şeysiyle, natürüyle alakalı bir şey.
Tamam. Hı hı. Tamam. Bir de ben şimdi bazı aktivitelere katılıyorum. Kano gibi, kürek çekme gibi.
Hı hı.
Onlara ne zaman başlayabileceğim?
İlk bir ay sadece yürüyüş serbest.
Hı
Onun dışındaki koşma, yüzme, kano, bütün egzersizler yasak. Ağır egzersizlerin hepsi yasak.
hı.
Tam bir ay sonra, bugün ameliyat oldun. Haftaya bugün bütün egzersizleri yapabilirsin.
Hı hı. Hı.
O yüzden bir ay bunlar yasak.
Tamam.
Ameliyat sırasında, ameliyat bitince burun üstüne bir plastik koyacağız şişmesin diye.
Hı hı.
İçine silikonlar koyuyoruz. Ama onlar tampon değil, onlar canını yakmayacaklar.
Hı hı.
Orada olduklarını bileceksin ama seni üzmeyecekler. Ağrı yapmayacaklar.
Tamam.
Burnun hemen altına dikişler koyacağız buraya.
Hı hı.
Oradaki dikişler 3-4 ay belli olur ama şöyle 7-8 ay sonra artık neredeyse hiç görünmez duruma gelecekler.
Hı hı. Tamam.
Bugün ameliyat oldun, haftaya bugün tekrar buluşuyoruz. Bunların hepsini çıkarıyoruz.
Çıkartıyoruz. Tamam.
Yeni burnunu görüyorsun.
Hı hı.
Yeni burnun buna göre çok daha güzel olacak. Daha kalkık, daha kibar, her şey daha güzel ama bizim istediğimize göre birazcık büyük. Çünkü yeni ameliyat olduğu için biraz şiş duracak.
Hı hı. Evet.
Sonra böyle haftalar geçtikçe, geçtikçe, geçtikçe burnun yavaş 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 inecek.
İnecek.
Bunun süresi ne kadar? Ne zaman iyileşecek?
Yani bir yıl diye biliyorum.
Bir yıl.
Evet.
Evet ama kalın ciltlerde bu süre biraz daha uzuyor. <laughs> O yüzden özellikle burun ucunun iyileşmesi, yani iyileşme dediğimiz inmesi, böyle son halini alması sende belki 15, 16, 17 ayı bulacak.
Olsun. Hı hı. Hı. Tamam.
Ama burun hep güzel gözükecek. Yani hastalar şey zannediyor, ameliyat oldum, bir yıl boyunca burnum böyle çok çirkin olacak.
Hı hı.
Bir yıl bittiğinde böyle bir anda pıt, böyle sihirli değnekle düz.
Hı hı.
Öyle de hep güzel güzel güzel, daha güzel, daha güzel, daha güzel böyle gidecek.
Evet ya benim birçok arkadaşım var. Görüyorum hep sizde olmuşlar. Zaten onun üzerine görüp de geldim.
Hı.
Mesela geçen sene gördüğüm haliyle bu sene gördüğüm halinde çok fark var.
Çok fark eder. Çok.
Geçen sene de güzeldi ama bu sene daha böyle oturmuş güzel duruyor.
Kesinlikle öyle oldu.
O yüzden böyle çok heveslendim.
Şeyde hastalar hep aynada sürekli kendilerine baktıkları için o değişimi anlamıyorlar.
Evet.
Ama mesela diyelim benim yanıma şöyle işte 1,5-2 ayda bir kontrole çağırıyoruz biz hastaları.
Hı hı.
Geldiklerinde ben o değişimi direkt görüyorum. Sende de olacak.
Evet. Evet.
Bizim için en önemli şey cilt. Senin cildin güzel, ameliyat için uygun.
Hı hı.
Tatlı kalın ama bizi zorlamayacak.
Hı hı.
Kalın cildin mesela bazı avantajları da var. Böyle küçük sorunları hafif örtüyor.
Hı hı.
O yüzden güzel bir burun olacak. Bir sorun çıkmayacak.
Size güveniyorum. <laughs>
Hilal'in bizden bir isteği daha var. Burun ameliyatıyla beraber. Onu da bence kendisi söylesin. Hilal, ne istiyorsun?
Şimdi gözlerim çok fazla bayık baktığı için, bayık mı artık düşük mü?
Baygın, yorgun.
Evet, baygın, yorgun. O yüzden böyle biraz biraz değil fazla <laughs> kalksın istiyorum.
Kalksın istiyorsun.
Evet.
Nasıl olsun? Böyle saçını topuz yapmış gibi dursun.
Evet, topuz yaptığımda mesela burası gerildiği zaman çok hoşuma gidiyor ve buradaki ağırlık, sanki burada böyle bir ağırlık var da o da böyle rahatlatıyormuş gibi hissediyorum.
Evet. Hı hı.
O yüzden de hem bakışlarım daha dinç, daha keskin bakıyorum.
Daha güzel olsun.
<laughs> O yüzden de onu istiyorum.
Seviyoruz. Evet, şimdi şöyle yapacağız bu ameliyatı.
Evet.
Buna halk arasında saç topuzu estetiği de diyorlar. Bir sürü herkes bir isimler veriyor.
Hı hı.
Bize temporal lifting diyoruz ya da Türkçesiyle şakak germe.
Hı hı.
Şuradan tam saçının içinden bu taraftan gösterebiliriz. İz kalmasın yüzünde diye saçının arasından şuradan böyle yaklaşık bir santimlik kesiyoruz. Derinin altından gelip ta yüzünün burasına kadar şuraya, alnının da ortasına kadar bütün bu bölümü böyle kaldırıyoruz.
Hı hı.
Sonra sen saçlarını toplamışsın gibi kaldırdık. Yukarıya doğru çekip tekrar yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Yani şey gibi düşün, kumaş gibi kaldırdık, yukarı çektik, yapıştırdık.
Hı hı.
Öyle olunca sürekli bu gergin ifaden olacak.
Evet.
Bunu yaparken, bu temporal lifting'i yaparken şu şekilde aynadan da bakabilirsin sen. Bak istersen.
Hı hı.
Şimdi bunu böyle gererken şöyle, şöyle gerilecek.
Hı hı.
Aynı zamanda kaşını da birazcık kaldıracağız. Yani bu saç topuzu estetiğine, özür dilerim şöyle. Bunu yaparken biraz da kaşını kaldıracağız.
Hı hı.
Bu seni hem daha genç hem de daha böyle o yorgun bakışlarını giderecek.
Evet. Evet. E şimdi
Bu açıdan çok uygun bir hastasın. Yani şu kaşının gelişi, bu baygın bakıyorum dediğin görüntü.
evet evet.
Yani şuraların biraz böyle aşağıda aşağıda.
Hı hı.
Bu hasta çok uygun.
Hı hı.
Bunu böyle biz biraz yukarıya doğru çektiğimizde çok güzel olacak.
Hı hı.
Ama bu bella eyes dedikleri ya da badem göz dedikleri şu görüntüyü yapmayacağız. Bunu istemiyorsun, değil mi?
Evet, yok, o çekik durduğu zaman hoşuma gitmiyor da kalkık durduğu zaman daha sanki böyle dinç bakıyormuşum gibi oluyor.
Hı hı. Süper. Hı hı. Hoş duruyor. Tabii çok çok güzel bir ameliyat, çok değişeceksin.
Evet. Şimdi mesela bana şey diyorlar, yaşın daha çok genç, hani yapma falan diyorlar ama ben mesela biriyle konuşurken ya da bir şeye odaklanırken fotoğraflarda falan bile hep böyle farklı, yorgunmuş gibi görünüyorum.
Hayır. Bu zor. Fotoğrafta. Evet. Yok.
O görüntü de beni çok fazla rahatsız ediyor.
Aslında bu ameliyat, yani bu temporal lifting ameliyatı aslında gençler için uygun.
Hı.
Zaten belli yaştan sonra artık cerrahiler değişiyor. Onlara biz orta yüz germe yapıyoruz, alt göz kapağı yapıyoruz.
Hı hı.
Bunları yapmayacağız. Sadece bu yorgun, baygın duran ifadeni düzelteceğiz.
Evet. Hı hı.
Bu da kolay bir ameliyat, ağrısız. Bu kestiğimiz yerde ilk başta böyle bir hafif bir yükseklik olur. O da 2-3 ay içinde kendiliğinden kayboluyor.
Hı hı.
Burun ameliyatıyla beraber bunu kombine, yani aynı ameliyatta yaptığımızda tabii ki o zaman yüzünde gerçekten çok ciddi bir değişiklik olacak.
Evet. <laughs>
Ameliyat süresinde hem burnun iyileşirken gözünde bir arada iyileşmiş olacak.
Hı hı.
Çok mantıklı, çok güzel bir seçim.
Evet. Peki gözümde herhangi bir şişlik, morarma.
Şimdi şöyle, burun ameliyatından dolayı zaten göz altlarına azıcık şişecek. Ondan bahsetmiştik.
Hı hı. Evet.
Şimdi ister istemez bu bölgede de çalışacağımız için ondan dolayı da tatlı bir şişlik olacak.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani böyle gözün kapanacak, çok kötü olma, öyle bir şişmen olmayacak. Ama göz ameliyatlarına göre bir tık bir pozitif fazla şişecek.
Hı hı. Bu şimdi ameliyat diğer uygulamalara göre kalıcı bir çözüm.
Evet.
Artık bir şey olmayacak.
Kalıcı derken milyonlarca yıl öyle kalmıyor.
<laughs> Tabii ki.
Şöyle, şimdi hastalar istiyorlar ki bir iş yapıldığında hep kalsın.
Hı hı.
Böyle değil. Yer çekimi diye bir şey var bizim hayatımızda ve bizi çok ciddi bir kuvvetle aşağı doğru çekiyor. Yüzümüzü de çekiyor.
Hı hı.
O yüzden bu işlemi yaptığımızda çok uzun yıllar böyle kalacak. Ama tabii ki yaşla birlikte, o yüzünün getirdiği oturmuşlukla birlikte biraz kendini bırakır.
Aynen. Hı hı.
Ama ben senin sorunu anladım. Sen galiba ip yöntemiyle kıyaslıyorsun.
Evet, evet, evet. İp çünkü çok kısa.
Onunla ilgili de bir tecrüben var herhalde, değil mi? Onu da paylaşır mısın?
Evet. <laughs> Onu ben geçen sene yaptırmıştım. İlk bir hafta çok güzeldi. O dediğiniz tümseklik de kafadan girdiği için oluşmuştu zaten.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama çok büyük bir sıkıntı yaratmamıştı bana. Sadece o görüntüye çok fazla alıştığım için 5 ay sonra <laughs> tamamen kaybolunca ne oluyoruz <laughs> dedim yani.
5 ay gitti mi?
5 ay, yani 5 ay bile kalmadı diyeyim.
Kaldı. Yavaş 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 bıraktı, değil mi?
Evet, aynen. Yani ilk bir hafta muazzamdı.
Evet. İşte orada bir güç dengesi var. Az önce dedim ya, şimdi senin dokuların burada yerleşmiş. İp onu yukarı çekiyor.
Hı hı.
Yer çekimi aşağıya çekiyor.
Hı hı.
O yer çekimi kuvvetini o ipin taşıması mümkün değil. Öyle olunca bir süre sonra kendini bırakıyor.
Evet.
Biz işte o kalıcılık daha uzun olsun, işte 15-20 yıl öyle kalsın diye çok böyle alta deri yapışıyor, bunu kaldırıp yukarı getirip tekrar yapıştıracağız.
Hı hı. Aynen.
Yani olduğu yerin bir üstüne gelecek.
Tamam. Tamam.
O da çok dramatik, çok güzel bir ameliyat değiştirecek seni.
Evet. Ay, <laughs> çok heyecanlıyım.
Bu süreçte de hep seni takip edeceğiz, hep haberleşeceğiz.
Hı hı.
Fotoğraflarını isteyeceğiz, seni buraya çağıracağız. Vaktin olduğunda hep görüşeceğiz.
Tamam. Hı hı.
Onları anlatacağız.
Tamam.
1,5 sene beraberiz.
Tamam.
Bu sözünü veriyor.
<laughs> Tabii ki.
Kontrollere gelmediğinde penaltı, ceza yazalım.
<laughs> Her zaman hocam.
Tamam, şimdi fotoğrafını çekelim.
Tamam.
Onda da nelere dikkat ediyoruz ondan bahsedeyim.
Hı hı.
Videomuzu dinleyen kişiler de görmüş olsun. Bu şekilde sonra tekrar ameliyatta görüşeceğiz.
Tamam. Tamamdır.